Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki yılının ilk videosuyla sizlerle beraberim. Öncelikle bu yılın herkese sağlık, sıhhat ve bol kazanç getirmesini temenni ediyorum. Geçelim bugünkü ilk analizimize arkadaşlar. Bugünkü ilk analizimiz Euro dolar analizi. Ee, bundan sonra çekeceğim her hafta pazar günü yayınlayacağım videolar haftalık analizleri içerecek. İlk video olduğu için bu videoda biraz geriye dönük analizi, beklentileri, geçmişte neler olduğundan bahsedeceğim. Ondan sonra da daha kısa vadeli önümüzdeki hafta için neler bekliyorum bunları size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Euro dolar paritesiyle ilgili yirmi üç Aralık'ta bir video çekmiştim. O videoda da söylemiştim. iki bin sekiz yılından beri Euro dolar paritesi düşüş trend çizgisiyle takip ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz siyah trend çizgimiz Euro dolar paritesinin iki bin sekiz yılından beri süregelen düşüşünü gösteriyor bize. on üç buçuk senedir bu düşüş trendini takip ediyoruz. Peki grafiğe daha fazla yaklaştığımız zaman e, ne görüyoruz bu grafikte? yirmi üç Aralık'taki videomda söylemiştim. Burada bir fincan kulp oluşumu görebiliriz arkadaşlar. Yalnız bu fincan kulp oluşumu ileriye dönük bir beklentidir. Şu anda bu beklentinin olumlu olarak sonuçlandığını söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz? Çünkü hala düşüş trend çizgilerini kırmadı. Düşüş trend çizgisi olarak da ilk önce son yedi aylık bu kırmızı düşüş trend çizgisini kırması gerekiyor. Ondan sonra da siyah on üç buçuk senedir takip ettiğimiz bu düşüş trend çizgisini aşması gerekiyor. Boyun çizgisini de aştıktan sonra şu, e, bu seviyelere geldiğinde artık düşüşün bittiğini, fincan kulp formasyonunun da onaylandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Fincan kulp ileriye dönük beklentimiz ama elimizde olan gerçek elle tutulur bilgi ne? Şu anda kırmızı düşüş trend çizgisinin altında fiyatın seyrettiği ve buna göre de işlemlerimizi yapmamız gerektiği arkadaşlar. Beklentilerimizi bir kenara bırakıp daha yakın vadeli kısma gelecek olursak, analizimizi yapacak olursak şunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle kırmızı trend çizgimizi hala aşmış vaziyette değil. yirmi üç Aralık'ta biz videoyu çekerken hangi seviyedeydi Euro dolar paritesi? bin yüz otuz bir seviyesindeydi arkadaşlar. E, trende doğru, kırmızı trend çizgisine doğru bir atak gerçekleşebileceğini ve kırmızı trend çizgisini kırıp fincan kulp oluşumunu e, da ilerleyeceğini söylemiştim. Bir atak gerçekleştirdi kırmızı trende doğru. bin yüz otuz bir seviyesinden bin yüz otuz yedi seviyesine yükseldi arkadaşlar. altı puanlık bir yükseliş gerçekleşti burada. Peki bu hafta için e, takip etmemiz gereken seviyeler olarak neyi görüyoruz arkadaşlar? O kısmı inceleyecek olursak da şunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yine bir Fibonacci'miz var. Fibonacci seviyelerinden hangi seviyelerde hareket edebileceğini kestirmeye çalışacağız. Öncelikle şu anda tam olarak sıfır nokta beş ve sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyeleri arasında seyrediyor. sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanırsa eğer o seviyede arkadaşlar tam olarak bir virgül bin iki yüz doksan altıdan geçmekte. bir virgül bin iki yüz doksan altıya doğru bir geri çekilme yaşanırsa eğer bu desteğin kırılması halinde düşüş hızlanır arkadaşlar. Bu yüzden bu desteğe dikkat ediyoruz. bir virgül bin iki yüz doksan altı desteği kırılmadığı müddetçe e, burada olumlu düşüncemiz al pozisyonunu korumayı düşünüyorum ben. Peki yukarı yönlü hareketi neye göre takip edeceğiz? Yukarı yönlü hareket için birincisi şu anda trend çizgisine çok yakınız. Bu trend çizgisini aşma noktamız neresi arkadaşlar? Şu an için yarın aşmayı düşünürse eğer bin iki yüz kırk beşler arkadaşlar, bin yüz kırk beşler arkadaşlar, bin yüz kırk beşler seviyesini eğer zorlayıp bu kırmızı trend çizgisini aşarsa yukarıdaki ilk göreceğimiz direnç de bin yüz, bin yüz kırk dokuzda arkadaşlar, yani bir virgül bin dört yüz doksan altıda arkadaşlar, bir virgül bin dört yüz doksan altı direncini aşmadığı sürece e, sıfır nokta beş Fibonacci seviyesini geçmiş olmayacaktır. Burası önemli bir direnç olacaktır. Bu direnci de aşarsa çok hızlı bir şekilde yükselişini sürdürebileceğini düşünüyorum. Ama kısa vadeli olarak önümüzdeki beş gün için konuşacak olursak ben yine kırmızı trend çizgisini zorlayacağını ama bu hafta içinde aşma ihtimalini çok az görüyorum. Aşarsa dahi en fazla geleceği nokta bir virgül bin dört yüz doksan altı seviyeleri arkadaşlar. Çünkü burada belli bir süre oyalanacağını düşünüyorum ben. Euro dolarla ilgili beklentilerim bunlar. Geçelim şimdi Euro dolar paritesinden Euro Türk lirası paritesine. Euro Türk lirası paritesi ile ilgili de arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda anlatmıştım. Dolar Türk lirası paritesiyle arkadaşlar benzerlik göstermekte. Bunun da nedeni doların e, dünya üzerinde geçer akçe olması. Bütün para birimleri karşısında e, önce dolar karşısında hesaplanır. Ondan sonra birbirlerine çevrilirler. Euro e, Türk lirası paritesinde yine aynı şekilde görüyoruz. Daha önceden dolarla ilgili düşüş beklentim Euro ile ilgili de geçerliydi. E, Düştüğü seviyelere bakıyoruz arkadaşlar. yirmi yetmiş dokuz seviyesini, tarihi zirvesini gördükten sonra arkadaşlar gelip en düşük olarak on bir altmış iki seviyesini görmüş. Yani tam olarak dokuz lira on yedi kuruşluk bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. dokuz lira on yedi kuruşluk bir düşüş üç gün içinde gerçekleşmiş ve bu üç gün içinde gerçekleşen düşüşe elbette bir tepki gelecekti. Tepkiyi nerede görmüş arkadaşlar? Onu inceleyelim. Öncelikle bu kısa vadeli kısımdan çıkıp uzun vadeliye geçiyorum. Tepkiyi gördüğü yeri size daha net anlatabilmek için. Arkadaşlar bakın Euro dolar, Euro Türk Lirası paritesi iki farklı yükseliş trendiyle incelemişim. Yükseliş kanalıyla incelemişim ben. Birinci kanal Euro'nun tedavüle girdiği günden itibaren iki bin on dört senesine kadar devam ediyor. O kanalın içinde zigzaglar yapmaya devam etmiş arkadaşlar. Hatta iki bin on altı senesinde ilk defa bu kanalı terk ediyor. İkinci olarak da iki bin on altı yılından beri süregelen daha dik açılı bir yükseliş kanalımız var arkadaşlar. Bu daha dik açılı yükseliş kanalını ne zaman terk etmiş? Kasım ayında, pardon Ekim ayında bu e, dik açılı yükseliş trend, e, trend kanalımızı terk etmiş. Baktığınız zaman arkadaşlar burada bir balon oluşumu görüyoruz zaten. Bu balon e, oluşumundan dolayı geriye doğru çekilmenin olacağını zaten ben e, daha öncesinde çektiğim videoda söylemiştim sizlere. Peki geri çekilme noktası nereye kadar gelmiş arkadaşlar? Onu da yakın vadede tekrardan incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Geri çekilme arkadaşlar iki bin on dört yılından beri süregelen kanalımızın tam üst trend çizgisinde tepki görmüş. Yani yirmi Aralık'ta başlayan düşüş trendi yirmi üç Aralık'ta iki bin on dört yılından beri süregelen kanaldan tepki görmüş ve yükselişe tekrardan geri başlamış. Bu tepki arkadaşlar nereye kadar devam edebilir? Şu anda tepki sürecindeyiz. Bu tepkinin devam edeceği yeri bize belirleyecek olan birincisi benim çizdiğim burada Fibonacci e, bölmeleri, ikincisi de trend çizgimiz arkadaşlar. Trend çizgimize baktığım e, trend çizgisiyle yakından takip ediyoruz bu e, burada yapacağı Euro Türk Lirası'nın hareketini. Bunun da nedeni her an kırılabileceğine inanıyorum ben. Bu trend çizgisinin terste kalmamak için de yakından bu trend çizgisini takip ediyoruz. Şu anda yükselişte gösteriyor ama Ee, önümüzdeki süreçte yani sıfır beş kanalına yaklaştığında on beş yetmiş beş veya on beş yetmiş beşin biraz daha üstüne gelip burada bir tuzak hareketi sergileyip ondan sonra trend çizgisini kırmasını bekliyorum ben. Yani en yüksekte on altı yirmi beşler olabileceğini düşünüyorum. on altı yirmi beşlerin çok üstüne çıkacağını düşünmüyorum. on altı yirmi beşleri zor, e, görse bile hızlıca geri çekilip bu mavi yükseliş trend çizgisini aşağı yönlü kıracağını düşünüyorum. Peki burada beklediğim, e, pivot aşağı nokta neresi arkadaşlar? Ben tekrardan mavi e, iki bin on dört yılından beri süregelen mavi yükseliş, e, kanalının üstünden tepki göreceğini düşünüyorum. Bunun da nedenini size şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Sonuçta daha önceden de açıkladığım gibi hükümetin döviz cinsiyle ilgili belli standartları var. Bunlar neler belirliyor? İhracat planlamaları belirliyor, ülkenin ihracat planlamaları. Onun dışında da doğal piyasa akışı var arkadaşlar. İhracat yapan insanların da dövizle ilgili bekledikleri belli seviyeler var. Euro paritesinde arkadaşlar bu seviyeyi ben, e, on beş yetmiş beş ile on dört elli dört arasında bir yerde e, stabil olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu stabiliteye ulaşmadan önce de bu yükseliş ve düşüşlerinin bir süre daha zikzaklarını yapıp bir noktada dengelenmesini bekliyorum. Önümüzdeki hafta ile ilgili, e, beklediğim pivot noktalarsa Euro Türk Lirası paritesinde arkadaşlar öncelikle, e, tabanda on beş sıfır sekizli seviyeleri arkadaşlar dikkatlice takip etmemiz gerekiyor. Bu seviyenin altına düşmesi zaten bizim için sat emri anlamına geliyor. Çünkü trend çizgimiz kırılıyor. Onun üstünde seyrettiği sürece de yakından takip edip hangi seviyelere kadar çıkabileceğini görmemiz gerekiyor. Ee, on beş yetmiş beş ve on altı yirmi beş arasına özellikle dikkat etmeniz gerektiğini belirteyim tekrardan. Bu seviyeler arkadaşlar, e, riskli seviyeler. Bu seviyelerde eğer daha hızlı bir trendten uzaklaşma olursa tekrardan yukarı doğru hareketler olabileceğini düşünebiliriz. Ama beklentimiz düşüş yönünde arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. Önümüzdeki hafta içinde e, enflasyon verileri açıklanacak. Bu açıklanacak enflasyon verilerinin kurda olumsuz etki yapacağını, yükseliş gerçekleşeceğini herkes öne sürüyor. Son dönemde e, bununla ilgili üç Ocak tarihine dikkat edilmesi gerektiği veya üç Ocak değilse bile dört Ocak'ta dövizde e, büyük çaplı yükselişler olabileceğini söylüyorlar. Yalnız ben bu fikre katılmıyorum arkadaşlar. Sonuçta enflasyon verisinin açıklanacağı bugün belli olmadı. üç Ocak'ta açıklanacağı bu aylar öncesinden belliydi. üç Ocak tarihinde açıklanacağı bu verilerin. Bu yüzden piyasa bunu zaten önceden bildiği için fiyatlamasını son bir haftada, geçtiğimiz bir haftada yaptığını düşünüyorum. Yani bu hafta içinde öyle çok büyük bir yükseliş değil, tamamıyla e, düşüşe yönelik beklentilerim var benim. Küçük çaplı yükselişler bizi yanılgıya götürmemeli arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Euro T L paritesini de geçtiğimize göre artık dolar Türk lirası paritesine bakabiliriz arkadaşlar. Dolar Türk lirası ile ilgili beklentilerimi uzun vadede size daha önceden anlatmıştım. Dolar Türk lirası ile ilgili benim beklentilerim on üç ile on iki elli seviyeleri arasında ilerleyen dönemde stabil hale gelmesini bekliyorum. Peki bu seviyeleri beklememdeki temel neden neydi arkadaşlar? Daha önce de vurgulamıştım. İhracat konusu. Ee, cari açığı fazla olan bir ülkeyiz biz. Cari açığını azaltmaya çalışıyor. Ee, iktidar şu anda cari açığı azaltıp cari fazla vererek, e, ihracat fazlası vererek e, cari açığımızı kapatıp ülkenin ekonomik durumunu e, daha ileri bir seviyeye getirmeyi düşündüklerini söylemişlerdi daha önce iktidar cephesi. Bunun olup olamayacağını bilmiyorum. Sadece beklenti olarak bunu söyledim. E, dolarla ilgili düşecek videomuzdan sonra dolar e, on sekiz kırklı seviyelerden on yirmi üçlü seviyelere kadar geri çekildi. Büyük bir geri çekilmeydi. Bu geri çekilmenin bir tepkisinin olacağını tahmin ediyorduk. Şu anda da o tepki sürecindeyiz. Burada gördüğünüz mavi trend çizgisiyle yükselişi takip ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dolar T L ile ilgili de bu hafta için ile ilgili enflasyon verileri geleceği için dolar T L ile ilgili de e, piyasada herkes olumsuz beklenti içinde, yükseliş beklentisi içinde ama ben yükseliş beklentisi görmüyorum bu hafta içinde. Yükseliş gerçekleşecekse bile arkadaşlar bakın şu anki seviyesi on üç yirmi beşlerde. <clears throat> Benim e, dolar Türk lirası ile ilgili maksimum beklentim arkadaşlar on dörtlü seviyeler. on dörtlü seviyelerin üstünde mum kapanışı yapmadığı sürece, gün kapanışı yapmadığı sürece bana göre dolar T L'de yükseliş beklemek hayalcilik olur. Yani en fazla yetmiş beş kuruşluk bir aralık bırakıyorum ben. Bu aralığı da zaten e, piyasada eğer Forex piyasasında alsat yapmıyorsanız e, Bankaların size belirlediği aralıklar bunlar zaten çok yüksek bir aralık değil. Yani burada on kuruşluk bir hamle, yirmi kuruşluk bir hamle bir, e, yapılmasını tavsiye etmiyorum. Yani en fazla yükseleceği on dört, on dört sıfır beş seviyeleri olarak görürsek bile şu anki seviyesinden yaklaşık seksen kuruş yükselmiş olacak. seksen kuruşluk fark içinde bu risk alınmaya değer mi? Bence değmez. Ee, benim tavsiyem yükseliş trend çizgisini an be an takip edip yükseliş trend çizgisini kırdığı anda da sat pozisyonuna geçmektir arkadaşlar. Ee, kendim açı, e, kendi açımdan ben bu şekilde işlem yapıyorum. Sizler de kendi işlemlerinizi kendi açınızdan değerlendirip ona göre hareket edeceğinizden eminim. Doların e, düşebileceği nokta olaraksa arkadaşlar ilerleyen süreçte önümüzdeki hafta içinde hızlı bir düşüş olacağını tahmin etmiyorum. Daha önceki videomda hızlı düşüş olacak demiştim. Hızlı düşüş olmuştu ama şu anda hızlı düşüş beklemiyorum artık. Çünkü stabil hale getirmeye çalışacaklar doları. Piyasada zaten şu anda e, yurt dışı piyasaları geçtiğimiz Christmas döneminden dolayı kapalıydı. Yeni yeni açılmaya başlayacak. O yüzden çok hareketli bir dönem olacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki haftanın daha e, yavaş hareketlerin olacağını düşünüyorum. O yüzden yukarıda on üç yetmiş sekiz on üç yetmiş dokuz direncini e, dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Aşağıda da takip edeceğimiz nokta on iki yetmiş üç bandı arkadaşlar. Öncelikle trend çizgisini kırarsa on iki yetmiş üçe kadar bir geri çekilme bekliyorum. Ondan sonraki süreçte ise daha on iki yetmiş üçün altına sarkmalarda düşüş hızlanacaktır arkadaşlar. Bu seviyeleri dikkatli takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonraki analizimiz arkadaşlar ons altınla dolar paritesi. Ons altınla dolar paritesini incelerken arkadaşlar yine daha önce size çektiğim videoda uzun vadede nelerin olabileceğini söylemiştim. Bugünse kısa vadeli düşüncemi açıklayacağım. Şimdi ons altının günlük grafiğine baktığımızda arkadaşlar yakın vadede değil uzun vadede ta işte iki bin on sekiz yılından beri bir yükseliş trendiyle devam ediyor ama son kısa vadeye baktığımız zamansa iki bin yirmi yılının sekizinci ayından beri ise düşüş trendiyle hareket ediyor. Şu anda da bu düşüş trend çizgisine doğru ufak bir atak yapmış durumda. Düşüş trend çizgisinden uzaklaşmıştı. Yukarı yönlü hareket, atak yapmış durumda. Benim e, ons altınla ilgili beklentim arkadaşlar, Mayıs ayında e, F E D faiz açıklamasında bulunacağı için doların dünya piyasasında biraz güç kazanacağını bekliyorum. Yalnız şöyle de bir e, nokta var arkadaşlar. Amerika'nın e, son yaptığı bu e, borçlanma alımıyla beraber, borçlanma limit değişikliği, daha doğrusu öyle ifade edeyim. Borçlanma limit değişikliğiyle beraber doların e, gücünü, dünya piyasasındaki gücünü kaybetmesi ve Amerika'da bir kriz oluşmasını, hiperenflasyon oluşması da beklentiler arasında. Ama tüm bunlara rağmen <clears throat> Fed'in Mayıs ayında beklediğimiz faiz arttırımını yapmasıyla beraber e, ons altının dolar karşısında değer kaybetmeye devam edeceğini düşünüyorum. Ons altının değer kaybetmesiyle ilgili de arkadaşlar şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi yılından beri süregelen düşüş şu anda Fibonacci seviyesiyle incelediğimiz zaman hala sıfır nokta iki yüz otuz altıyı zorluyor. Bu seviye arkadaşlar, yani bin sekiz yüz otuz iki barajını aşmadığı sürece, bin sekiz yüz otuz iki nokta doksan dokuz barajını aşmadığı sürece bence ons altın geri çekilmeye devam eder. Yani en fazla bin sekiz yüz otuz iki barajını aşsa bile, bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz üç barajını aşsa bile arkadaşlar yapabileceği hareket olarak ben e, kırmızı trend çizgisine değip tekrardan geri çekilmeye devam edeceğini düşünüyorum. En son zaten yaptığı kapanış bin sekiz yüz on yedi kapanışı, bin sekiz yüz otuz ikiyi zorlayabilir. Yukarı yönlü hafif bir atak yapıp kırmızı trend çizgimize değip tekrardan geri çekilmeye devam edebilir. Aşağı yönlü ise arkadaşlar yine e, uzun vadede e, süregelen devam eden trend çizgimize ile beraber takip ediyorum. Orada da pivot seviyemiz arkadaşlar bin yedi yüz otuz ikiler, bin yedi yüz otuz iki seviyesinin aşağı yönlü kırmadığı müddetçe düşüşün hızlanacağını düşünmüyorum. Şu anda bir sıkışmışlık var kısa vade için. Kısa vadede altındaki beklenti arkadaşlar önümüzdeki haftaları Ki beş gün için şunu söyleyebilirim. Yatay seyretmesini bekliyorum ben. Çünkü şu anda bir dirençle karşı karşıya. Bu direnci kolay kolay kırabileceğini ben düşünmüyorum. Eğer bu direnci güçlü bir mumla kırmadığı sürece bu direncin üstüne yaptığı her atak tekrardan geriye doğru dönüşleri hızlandırır. Ons altın dolarla ilgili beklentim de önümüzdeki bir hafta ile ilgili bu arkadaşlar. Şimdi geçelim gram altın Türk lirası ile ilgili beklentimize. Gram altın Türk lirasında arkadaşlar dolarla ve ons altınla bağlantılı olduğunu daha önce çektiğim videolarda yine anlatmıştım. Ee, düşüş olacağını söylemiştik. Dolara paralel olarak dolarla beraber hareket ettiği için gerçekleşen o düşüşten sonraysa yapabileceği şeyler arkadaşlar şu şekilde nitelendirmek lazım. Bakın e, burada bir trend çizgisiyle devam e, takip ediyoruz burayı yine. Daha öncesinde gerçekleştirdiği bu hızlı düşüşün şu anda tepki sürecinde. Alımlar devam ediyor ama trende çok yakın bir seviyede seyrediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu trend çizgisi her an aşağı yönlü kırılabilir. Aşağı yönlü kırılırsa eğer bu trend çizgisi satış yönünde baskı hızlanacaktır arkadaşlar. Ta ki yedi yüz otuz seviyesine kadar. Yedi yüz otuz seviyesi önemli bir direnç, arka, e, önemli bir destek arkadaşlar. yedi yüz otuz seviyesi aşağı yönlü kırılırsa satışların daha fazla hızlanacağını söyleyebiliriz. yedi yüz otuz seviyesine aşağıdaki destek olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Bu destek kırılmadığı müddetçe trend çizgisini takip ederek ilerlememiz gerekiyor. Önümüzdeki ilk direncimiz ne peki arkadaşlar? O da yedi yüz doksan dört, pardon. Önümüzdeki ilk direncimiz yedi yüz doksan üç seviyesinden geçiyor arkadaşlar. yedi yüz doksan üç seviyesinden geçen direnç aşılırsa eğer o zaman yapacağı hareket sekiz yüz elli altı noktasına doğrudur. Yalnız dediğim gibi şu anda piyasada e, yükseliş trendinde takip etmemize rağmen bu e, parametrelerde takip etmemize rağmen ben düşüş bekliyorum arkadaşlar önümüzdeki hafta ile ilgili. Düşüş olmasa bile yatay seyir bekliyorum.
Yine de e, düşüş beklentimizi bir kenara bırakıp trend çizgileriyle takip edelim. Yakından takip ettiğimiz zaman trend çizgisi kırıldığı zaman pozisyon almanızı tavsiye ederim. Trend çizgileri kırılmadığı sürece, aşağı yönlü kırılım gerçekleşmediği sürece sat pozisyonuna girmenin bir anlamı yok. Ee, bu haftaki videom bu kadar arkadaşlar. Beklediğim destek ve direnç noktalarını size anlatmaya çalıştım. Euro T L, Euro e, dolar, dolar Türk lirası, ons altın dolar ve gram altın Türk lirası parametrelerinde, paritelerinde sizlere e, destek ve direnç noktalarını beklediğim e, gelişmeleri sıraladım. Tekrar ediyorum arkadaşlar, sakın ola bu hafta enflasyon verisi açıklanacak, o yüzden çok büyük hareketler olur diye düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar enflasyon verisinin açıklanacağını zaten insanlar daha önceden biliyorlardı. Buna göre pozisyonlarını alıp zaten ayın yirmi üçünden beri yükseliş trendine getirdiler bu pariteleri. Zaten e, daha önceden ben bunun görüldüğünü, ona göre de bir atak gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu yüzden dikkatli davranın. E, enflasyon verisinden dolayı büyük ataklar olacağını düşünüp zarar etmenizi istemem. Son olarak arkadaşlar burada anlattığım, belirttiğim her şey benim kişisel görüşlerimdir. Hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendisi buradaki benim görüşlerimi dinleyip daha sonrasında kendi görüş ve fikirleriyle hareket etmelidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.